Elini diyor tenasül organına değen kişinin abdesti bozulur mu? Çıplak elle tenasül uzvuna dokunsa. İki tane görüş var. İki tane hadis var. Hanefi mezhebinde gerek elinin içiyle gerek elinin dışıyla dokunsa, yanlışlıkla ya da kasıtlı bir şekilde abdesti bozulmaz. Hiçbir şekilde abdestine zarar vermez. Neden? Bir tane sahabe gelmiş, ya Resulallah ben elimi işte tenasül uzvuna dokundum. Abdest tazelemem gerekir mi diye sormuş. Allah Resulü Aleyhisselam demiş ki neden gerek olsun ki? O da senin bir organın, bir uzvun değil mi demiş. Hanefi mezhebi bununla delil alıyor. Bundan dolayı tenasül uzvuna elle dokunmak abdesti bozmaz diyor. Şafi mezhebinde ise elin içiyle, bak dışıyla değil, kasıtlı ya da kasıtsız bir şekilde bir insan kendi tenasül uzvuna dokunsa abdesti bozulur. Dışıyla bozulmaz. Dışı değilse bozulmaz. Neden bozulur? Yine bir başka bir hadis-i şerifte sizden birisi tenasül uzvuna çıplak elle eğer değerse, dokunursa abdest tazelemeden namaz kılmasın. Bak bu hadis-i şerif, bu da var. İmam Şafii Hazretleri bu hadis-i şeriften dolayı bunu delil getiriyor. Elin içini şart koşuyor.